Ya beni arkadaşlıktan mı çıkarıyorsun sen? Niye?
Kızım çok geziyorsun sen ya. Yapamıyorum artık ben seninle böyle.
Ee tamam. Ne güzel işte.
Ya güzel de çok güzel ama. Senin arkadaşlığın lüks spor araba gibi. Kaliteli, havalı da çok yakıyor be kızım. Sürekli geziyoruz. Ne etkinliğin bitiyor, ne galan bitiyor. Kültür ataşesi gibi sürekli yanında oradan oraya. Ben seninle daha fazla arkadaşlık yapamıyorum.
E gelme lan.
Ya gelmeyince de insanın aklı kalıyor.
Tamam şöyle yapalım Hüseyin. Ee, ben seni daha az etkinliklere çağırayım olur mu? Mesela böylelikle haberin olmaz.
Ya nasıl haberim olmaz? Günde yüz kırk beş tane story atıyorsun ya. Hem ayrıca zaten seni yurt içi de kesmiyor ki. Mütemadiyen yurt dışına çağırıyorsun. Kızım biz geçen ay niye Bali'deydik?
Ya benim doğum günümü kutlamak için gittik ya.
Ya sen doğdun diye ben niye Bali'ye gittim? Kötüyüm Bayburt, gece hayatın Cankurt.
Haklı abi. Hassas demeliymiş. Arkadaştan çıkarmakla iyi ediyorsun şu anda.
İyi tamam öyle olsun. Ama şöyle söyleyeyim. Sen beni arkadaşlıktan çıkarmıyorsun. Ben seninle olan arkadaşlıktan